Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUE nedir ve veri merkezindeki verimlilik nasıl bir şeydir, yani neydir, bunu anlatan bir videonun çevirisini yapmaya çalışacağım. İyi seyirler.
Power usage effectiveness is
PUE güç kullanımı verimlilik nedir?
used by facility managers in the data center industry.
PUE, veri merkezi sektöründeki tesis yöneticileri tarafından bir veri merkezinin ne kadar çalıştığını anlamak için kullanılan verimlilik ölçütüdür.
Mathematical facility load
PUE matematiksel formülü toplam tesis yükünün IT yüküne bölünmesidir.
includes consumed by cooling, networking,
Toplam tesis yükü, soğutma, ağ aydınlatması ve IT yükünün tüm enerji içerir. IT yükü
includes all of the energy consumed by your servers and computing equipment.
ise sunucumuzun ve bilgi işlem ekipmanlarımızın ürettiği enerji içerir.
And energy are you
PUE aslında anlamaya çalıştığımız şey toplam tesisimizin ne kadar para ve enerji harcadığı ile ilgili.
spending just for your servers? The reason being
Yalnızca sunucular için ne kadar para ve enerji harcadığıdır.
your expenses,
Bunun nedeni toplam tesis yükünün çoğunlukla giderinin olması.
assets,
IT yükünüzün gelir getiren varlığının olmasıdır.
and the average in data centers was 1.5.
Dolayısıyla PUE sadece bir orandır. 2020 veri merkezi oranı PUE
Because there's many variables that such as the center's function,
1.8 idi. Ancak PUE veri merkezinin işlevi, ekipman ve veri merkezinin bulunduğu bölge gibi PUE etken birçok değişken bulduğu için büyük ölçüde değişebilir.
region that the data center is located in. Since you're spending this to run your total
Oranımız birden büyük olması, PUE'nun 1 olması tamamen verimli olduğumuz anlamına gelir. Tesisini çalıştırmak için harcadığımız miktar, bilgi işlem ekipmanlarını çalıştırmak için harcadığımız enerji miktarı aynıdır.
inefficient,
Karşı tarafa onluk bir PUE değeri inanılmaz derece verimsiz olduğu anlamına gelir.
versus
Tesisini işletme için çok fazla para enerji harcıyorsunuz.
revenue, your total facility, your expenses,
Bilgi işlem ekipmanınızı çalıştırmak için daha az para harcıyorsunuz. Çünkü geri kalan varlığınızın toplam tesis yükünün çoğunlukla giderini bu açıklığı kapatmaya çalıştığını ve PUE harika bir ölçüdür.
great measure for PUE is relative to the data center, its function, the equipment that's used, and the region that
Veri merkezinin işlevine, kullanım ekipmanlarına veri merkezinin bulunduğu bölgeye göre değişir.
of a data center in Seattle versus the P
Seattle'daki veri merkezi PUE değerini Florida'daki veri merkezinin PUE değeri karşılaştıramazsınız.
for this to be a reasonable
Bu karşılaştırma için çok fazla farklı değişken vardır.
facility managers can use to reduce PUE. A investing in hot aisle.
Tesis yöneticileri azaltmak için kullanabileceği birçok yöntem vardır.
Method is using liquid
Sıcak koridor, soğuk koridor, izolasyon yatırım yapmalı başlıca yöntemlerdir.
methods on how to
Sıvı soğutma kullanmaktır. Ancak
subscribe and click the notification bell to stay tuned. Also, here at Fluix, we offer an AI data center efficiency dashboard that not only shows facility managers their current PUE,
bir tesis yöneticileri yalnızca mevcut P değerini değil, daha düşük, daha optimize edilmiş PUE değerleri eyleme geçirebilmek için çözümü gösteren bir yapay zeka veri merkezidir. Veri merkezinin potansiyel verimini gösteren bilgiler ve tesis yöneticisinin bu düşük PUE değerine ulaşmak için kullanabileceği yöntemi sunuyoruz.
for data centers for free for a limited
Sınırlı bir süre için yapay zeka verimi panomuz ücretsiz.
To summarize, PUE is a score value.
Used by facility managers to see how efficient a data center is.
Daha fazla bilgi için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.
Ratio value
Yönetici tarafından veri merkezinin ne kadar verimli çalıştığını, matematiksel formülü olan tesis yükünün 10 üzeri
total facility load and many variables influence such as the data center's location, equipment, and data center function.
yüküne bölünmesi,
So that's it.
hava durumu, ekipman ve veri merkezi için birçok değişken.
Content, make sure you give us a thumbs up.
Bir videomuzun bu kadar.
And if you have any questions or suggestions, make sure to leave them.
Abone olabilirsiniz.
Thank you.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Yeni Pantene.